Berbat soğuk ha.
Evet arkadaşlar.
Vallahi.
Yine bir hafta zirveye doğru çıktık.
Evet arkadaşlar, Sakarya'ya gittik. Hadi dedik memleketi de boş bırakmayalım. Hemen dün akşam geldik. Konaklamamızı yaptık. Sabah da gördüğünüz gibi e, araçlarımızı hazırladık. beş kişilik ekibimizle birlikte Çataldağ zirveye doğru yolculuğumuz başlıyor. Orada birazcık oynama, tünleme, araçları böyle döndür, takla attır. Sonraki pozisyonda orada bir mangal yaparız, karnımızı doyururuz. Daha sonra da Balıkesir'den gelen dostlarımızı karşılarız diye düşünüyoruz.
Ses bombası nasıl aç?
E ses bombasız yapamıyoruz. üç yaşından beri Hakan müzisyen arkadaşımız.
Evet, doğru söylüyor Barış abi.
<laughs> Klarnet ustası.
Klarnet ustasıyım.
Evet. <laughs> O yüzden e, dedi abi ben çalayım İtalyan abi dedi.
Davul.
En azından dedi üflerim yukarıda dedi. Dedim kardeşim tamam, üflemek serbest. Sıkıntı yok.
Bir de bir de şey diyorlar ya bu YouTube'da hani böyle beğen, paylaş, destek için.
Eğlence bizde. Arkadaş yani dilimizde tüy bitti.
Aynen.
Aha bakın.
Göstereceğim. Evet.
Evet, dilde tüy kalmadı. Göster Hakan.
Sen aç.
Dilini göster. Arkadaşlar ekibin dilinde tüy bitti. Ya şu Ali Kaptan beğen, paylaş, kaydet, zıplat,
Yorum.
Yorum yap.
Özellikle yorum.
yorum, yorum. Arkada kalp atın ya, ateş atın ya.
Yorum da tabii abi.
Ateş.
Yani bir şeyler yapın ufak
Ya,
Alev atın.
tefek.
yapın hadi bakalım.
Onca atlıyoruz, tünlüyoruz, takla atıyoruz.
Hadi bekliyoruz. Eğlence var, eğlence. Hadi zımba gibi.
Bak patron da geliyor. Dur patron da al.
Patron.
Evet. Abi Alaska gibi burası.
Evet. Hazırız. Kaptan.
Abi ben Go pilot olacağım yanında.
Evet.
Yaşar Baba gene bak şey gibi, Terminator gibi giyindi. Bakayım bir. <laughs> Terminator gibi giyindi.
Sahaya iniyoruz.
Sahaya iniyoruz.
Arkadaşlar bek.
Şuraya.
Masanın üstündeki telsiz kimin lan?
Ha onu alacağız.
Al.
Nerede?
Yaşar abi de Kenan Sofuoğlu gibi. Baksana adam nasıl giyiniyor bilmiyorum saatlerce.
Dur. Öbür küreği de alın.
İki tane kürek alalım arkadaşlar.
Barış abi al küreği.
Abi kürek şart.
Kürek sonunda.
Bakın arkadaşlar. Lastiksiz gelin, küreksiz gelme. <laughs> Bak bak lastiksiz gelin, küreksiz gelmeyin. Biz bir şekilde sizi çıkarız. Ama kürek lazım.
Kürek at.
Bak U T V ile oraya giriver al. O uçtan.
Ne?
Karda girmiyor.
Akşam yine kaç kişi düştü be arazide?
Barış abi. Barış abi.
Arkadaş adam çıkmış Polo'la, Renault'la, Şahin'le. E, gelme kardeşim diyorum. E ben ne yapayım, benim canım yok mu diyor. E doğru söylüyor adam.
<laughs>
O doğru söylüyor. Efendim kardeşim.
Kürek varmış abi şurada, kürek versene.
Tabii arkadaş. Oğlum orası karlı. Şeyle gir diyor. U T V'le gir içeri diyor.
U T V'le gir diyor. U T V'le, U T V'le.
Gir U T V'le içeri.
U T V'le gir al diyor.
Oğlum ya hayret bir şey ya. Teknolojimiz var ya. Kullanalım.
Oğlum sen kırık mısın lan ha? Sen niye dinlemiyorsun oğlum?
Ee?
Yaşar abini niye dinlemiyorsun sen ha?
Açacağız ya yolu şimdi.
Ha niye açtın o sen? Sen karayolları mısın sen?
Açacağız oğlum bu yolu. elli santim karını yaşamış motorlarla abartma
Ha? Sen
Amına koydum gri.
be ya.
Hayır buraya gri devlet gelmiyor.
karayolları mısın sen?
Greyder amına koyayım.
Tamam işte biz devlet gibi çatallar yolunu açıyoruz millete ya.
Hayret bir şey. Ne yapayım ben şimdi, kendimi mi atayım amına koyayım ha? Ne yapayım ben ya? Allah Allah.
Açacağız yolları arkadaşlar.
Hay Allah kahretsin.
Allah.
Kaptan.
Senin yapacağın işe sokayım amına koyayım.
Kaptan bir bak.
<laughs>
Bu nedir abi?
Oh.
Gözü görüyor musun abi? Gözü yaklaştınız.
O
Yaklaştırayım.
Abi bu nedir abi?
lan soldan mı bizi?
Bu bu nedir?
Önce sen beni çek.
Bu ne abi? Görmüyor.
Daha günün başındayız ya.
Ağacı çapraz almasaydık ip halatı kopacak.
Ya bir laf var da söylemeyeceğim, ayıp olur çünkü.
Ya çaprazı maprazı nerede kurtardın?
Hani halamın hani halamın omuzları olsa amca derdim misali.
Oğlum amına koyayım greyderin açamadığı yolu biz mi açacağız kürekle? Altı oturuk bunun. Ananı sikeyim. Kaç metre kar var burada? Vallahi daha toprak yok. Arayın Cihan gelsin.
Patron.
Oğlum ben buraya kadar yol kazıyamam amına koyayım.
Dedim ki girme.
Acemilerle uğraştırır mı?
Girme dedim.
Vallahi.
Arıyorsunuz mu?
Deli gibi de gidiyor.
Afet arayalım mı?
Aradınız mı?
Afat'ı mı? Aradık.
Gidiyorum.
Gitme. Gitme.
Dur ben sana
Oğlum derinleşiyor, oturur mu? Vallahi.
Burası derinleşmez ya. Yol sığıyor.
Derinleşiyor.
Bir gidelim ya.
He?
Giden ben makara oluyor abi. Benim hoşuma gidiyor.
Ne bakarız amına koyayım, eziyetimizi çekiyoruz.
Yaşar abi. Gidebildiğin kadar git bakalım ya, çok çekme.
Çekil önden adam.
Tamam dur.
Çekil önden adam.
Devam ediyoruz mu?
Ediyoruz. Ediyoruz, çek çek. Bas. Baba. Bas.
Aşağıda.
Abi olmuyor.
Ha? Sen soldan git. Ben de geniş bir yer buldum da vereceğim sana malzeme.
Dur bekle dur. Tamam he. Barış abi. Barış abi. Dur. Barış abi.
Tolga abi. Ne yapmış abi?
Evet birader. Ya doğru durmuyorlar birader ya. Bu gençleri ben anlayamıyorum birader ya.
Ama bir şey söyleyeyim. İtalyan, ben, herkes söyledi. Girme.
Dinlemiyor. Büyük sözü dinlemiyor.
Hiç dinlemiyor.
Çak çanta o kadar.
Şimdi
He?
Abi şu videolarda küfür edip durma ya.
Be, beni sik onu sik.
Hep küfür ediyor.
<laughs> On. Hop. <laughs>
Küfür yasaklıyorum sana abi.
Niye YouTube'da yayınlamayacağım?
Olsun gene de. <laughs>
Hakan bunu buradan komple indirmeden bunu yapamayız birader.
Su geçirmiyormuş o.
Var bağlantı.
Bu adam aramızı bozar, ben sana söyleyeyim. Zaten Çatal'dan son gelişi patron kovaladı onu.
Aha.
Bir daha gelmeyecek buraya. Bu hafta geldim gördünüz gördünüz.
Yok ha.
Bir daha İtalya yok artık.
Eyvah. Son Hakan Kaptan.
Hakan Kaptan geldi. Hakan Kaptan var bundan sonra. İtalyan yok. Zaten hasta oldu. Kalpte şeker bilmem ne hepsi tansiyon yaptı.
<laughs> Karıştırdın oğlum, karıştırdın.
Karıştırdın, isimleri karıştırdın.
O benim.
İsimleri karıştırdın.
Hayır abi.
Nasıl hayır?
Sen kendi suçu şey alıyorsun. Bunun yüzünden oldu işte. Bütün hastalık derdi bu.
Vallahi ben bugün motora
Kim hasta?
Veba, veba gibi adamsın.
bindim ya sen.
altı senede kuruttun milleti. altı senede. Hulusi abi yirmi senelik hastalıklarım diyor. <laughs> Son altı senede hepsi tavan yaptı diyor.
Altı tane dediler.
İtalyan ben bir şey söyleyeyim mi? Şimdi motora bindim ya ben bununla.
Evet.
Şimdi gidelim bir çay içelim aşağıda.
Yeniden anladım. Tansiyonu benim bu çıkarttı.
Kaptan, Serçören'e gidelim.
Hı? Nereye gideceğiz abi?
Aşağı köye gidelim, bir çay içelim kahvede.
Çay içmeye gidelim.
Çay çay. Tamam abi.
Ben şunu İtalyan Bey bakar mısın video?
Sen
<laughs> Bir dakika. Lavuk.
Tamam biz geliyoruz. Tamam ben geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Şerefsiz yanlış tarif etmiş. <laughs> Yaşarım yapamadı. <laughs>
yapamadı.
Tamam. E, e.
Kafayı geçiriyoruz. Bak şimdi.
Hayır hayır sakın çukura girme. Hayır, hayır.
Sonra üstü geri çekiyor.
Tamam.
Çekti.
Buraya kadar doğru yaptım.
Tamam sakın hayır, hayır sakın.
Boru gibi çıkaracağız zaten.
Kapatsın yavaş yavaş çekiyor.
Tamam.
Tamam.
Yokladı mı?
Bayağı çekiyor orada.
Şurada he, bayağı çekiyormuş yani.
He, bayağı çekiyor.
Dönüyor böyle bir şey yapıyor değil mi?
Ha, şu
<laughs> Cansu'dan geliyorum.
Çekiyor.
kenarlarını çekiyor.
Çocuklarla Serçören'in önünde grader yol vermemiş.
Çekiyor ama bir şey de yapmıyor.
Yo.
Ha, ikiye katladı içine, dur.
Ha, alttan çeneden yapacak.
Eee yol vermiyormuş. Götürmüyormuş. Yani yolu kırıyormuş. Efe de saat kendini geçti bağırıyormuş.
Çözdük. Deniyoruz.
Oğlan.
Ne?
Deniyoruz.
Evet deniyoruz.
Şöyle yaptı. Şöyle dur.
Grader yol açıyor. Arkasından yavaş yavaş gelsin.
İşte ben de onu diyorum. Efe de saat kendini geçer bu araba diyormuş.
Dur. Şöyle yaptığında evet. Aynen.
Oldu mu? Abi başörtüsü gibi oldu bu ya bu sefer.
Bilmiyorum, deniyoruz. Öyle olacaktır.
Yaşar'dan kurtulduk.
Ama tamam.
Yaşar'dan kurtulduk beyler.
Bunun ön camı
Yaşar mı Hakan mı?
Şey Hakan, Yaşar diyorum ya.
ön camı normalde bunun böyle bir katlama olması lazım.
Ya çabuk abi.
Kusura bakma kardeşim.
Bir tanesini gördüm ben. Ön camı
Hakan'dan kurtulduk.
Grubu değiştirmem lazım.
katlama da değil.
Birden heyecan yaptım.
Artık
Rüzgarı aradan alıyor içeri, fark ettin mi?
Cansu geliyormuş. Bunu devrediyoruz.
Diplik ya, kayak yapıyor.
Gidiyor.
Motoru da alıyoruz.
Kayak yapıyor, dip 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 yapıyor.
Gidiyoruz.
Ha hakikaten arabayla geliyordur Cansu.
Ha. Takılsın mı burada ailece?
Cansu arabayla mı geliyor?
Böyle arabayla.
Ama takalım.
Siz burada ailece takılın, tamam mı canım?
Tamam.
Reis ondan sonra
Biz motoru da alıyoruz, gidiyoruz.
Biz motor da alıyoruz gidiyoruz.
çözdüm. Bak frene basıyorum, gaz olmuş.
Ali abim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsın?
Nasıl ya sen nasılsın?
İyi vallahi ya, devam. Oo, dur şurada ben geçeyim.
Hep siz mi çekeceksiniz? Ne haber? Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz abi.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çay mı içersin? Ne içersin? Ne yapıyorsun?
İyi abi sen nasılsın?
İyi vallahi.
Kongreye gidelim biraz da.
He. Şeyde Feyzular'la mı?
Ee,
Feyzular'da gidiyor. Ha.
Allah nasip kısmet ederse.
Patron hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu arada Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Şeye gittin değil mi Umre'ye?
<laughs> Ali abi nasıl gidiyor bakalım?
Ersin motoru bırak.
Ha gidiyorum.
<laughs> Sosyal medyada
Beş dedim ya sen üç adam.
Takip ediyorum.
Beş bir de bana altı.
<laughs> Elimizden gelince yapıyoruz bir şeyler işte ya.
Aynen abim.
Üç tane daha gel.
<laughs> Tuna Hulusi abi iyisin.
İyi bak. Evet. Şeye gittik dün de. Cuma günü.
Hadi bakalım. Geliyor bak, geliyor geliyor. Devam et. Devam et. Devam et. Yol göster İtalya.
Devam et. Arkadaşlar destek olmak lazım.
Salma.
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılız?
Çok iyi, çok iyi.
Çıkın çıkın gelin.
Yemin ederim var ya bu adamlar.
Evet, evet bu. Topaç bu. İtalyan ne indirdin be birader? Uçak.
Arkadaş Sikorsky indirdim. İndim, buzda kaydı.
<laughs> Uzak yapacak şey.
Yapacak bir şey yok. Evet. Evet.
İtalyan. Ne yapıyorsun?
Kaptan faaliyet tamam. U T V A T V yüklemesini yapıyoruz. Yükledikten sonra da yavaş yavaş artık yola çıkacağız.
Evet.
Ee, yine güzel bir gündü bizim için.
Güzel bir pazardı.
Sizler için de macera dolu iyi seyirler için e, güzel videolar çektik. Ee, inşallah her şey çok güzel olacak ama her zaman diyoruz arkadaşlar, beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Yorum yapmayı.
İtalyan'ı da takip edin Ali Kaptan'la birlikte. Hulusi Patron.
Evet. Yusuf patron.
Ee, ekip güzel.
Ekip güzel.
Sizler için, sizler için arkadaşlar. Aksiyon dolu, macera dolu bir dünya.
Hafta sonu.
Evet.
Yaşar Baba. Yaşar Baba nasıl geçti hafta sonu?
Mükemmel geçti. Çok güzel eğlendik. Yine birbirinden değerli arkadaşlarla güzel bir eğlence çıkardık.
Güzel bir hafta sonu oldu.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Ama bedava gelme. Herkes sucuk getiriyor. Olmaz böyle.
<laughs> Köfte ekmek getir. Hakan.
Efendim abi?
Nasıl geçti hafta sonu? Sen taklattın galiba bu hafta.
Ben bu hafta taklattım abi. Videoları YouTube'da izleyebilirsiniz.
Yok ki oğlum, bizden habersiz gidersen taklayı kendi başına atarsın.
Ee,
Var ya abi.
Nasıl var?
kardeşim hızlı pilottur. Ee, patron geldi, patron. Patron.
Siz de aynı kadraja girmiyorum.
Patron.
Bununla aynı kadraja girmiyorum.
Girmiyoruz.
Cezalı.
Git, git sen.
<laughs> Biz salladık arkadaşlar.
Cezalı.
Patron geldi.
Gel Efe oğlum. Gel canım.
Efe gel. Gel.
Gel yanımıza.
Gel.
Gel.
Şimdi Müslüman nasıl düşer onlar?
Anlat. Nasıl düştü?
Evet.
Abi babam yine yanlamaya kalkıştı. Yan yan giderken bir baktım kocaman kar kütlesi var. En sonunda yerde yatıyordum vallahi. Ondan sonrası yok.
Ee, üzgünsün doğru mu?
Üzgünüm abi.
Ama ama süper bir macera oldu, doğru mu?
Aynen abi, süper macera oldu.
Evet. Allah babanı ıslah etsin oğlum.
Amin abi.
Biz de senin adına üzgünüz.
Sağ olun abi.
Olsun ha gene.
Ne yapalım?
Her, in, her insan işte iyi evlat yetiştiriyor ama kendi iyi olamıyor. Yapacak bir şey yok yani.
Olamıyor. Yapacak bir şey yok.
Geliyor. Evet.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor bak. Gene bir şey yapar bu. Bek, bekle.
Geliyor.
Bakalım ne yapacak gene.
Sen şey istiyor musun Ömer Bey? Öyle mi Ömer Bey?
Dur, dur, dur. Olmaz, olmaz, olmaz. Allah belanı vermesin, olmaz. Bekle.
Öyle.
Bekle be. Kaç.
Nasıl profesyonel gördünüz mü? Nasıl profesyonel?
Abi.
Ön teker.
<laughs> Dur.
Ön teker. Aynen öyle. Oradan değil.
Motoru bekle bekle. Arkadaşlar. Bir dakika bekleyin mi?
Tekerlekten.
Bir dakika. Acele yapmayın bak bekle.
Nasıl profesyonel?
Sen de in aşağıda. Charlie. İşte be. Bekle. Bir saniye. Bir insin bu Charlie. Hadi oğlum Charlie. Hadi. Tekerlekten al.
Bir.
Tekerlek. İki. Vurdur. Bir daha.
Dayandı, dayandı.
Tamam.
Dayandı.
Arka. Tam orası oraya dayandı.
Abi ben gidiyorum. Geldim geldim geldim.
Geldim abi.
Geldim efendim geldim.
Evet abi. Bitti bu hafta.
Gel şunu bak.
Bu haftada mutlu ve mesut
Arkadaşlar. Ben önden çıkıyorum. Tersi vereceğiniz mi çıkayım?
Bitirdim.
bitirdik.
Bitirdim.
Kazasız belasız.
Patlat abi bunu.
Ben gidiyorum.
He çık çık.
<laughs> Git.
Çık. Şunu koy, şunları koy yerine.
Çocuklar birlikte Barış hadi ya hadi.
Çocuğunu al o zaman.
Hadi lan. Allah sizi kahretsin.
Çocuğunu bıraktı gidiyor şöyle şey.
Dur sizden amına koyayım. İllallah ettim. Dur sizden.
Defol.
İllallah ettim illallah illallah. Abi.
Casus kitabını gönderme.
Bir daha gelme.
Yarın geleceğiz mi oynama?
Ateş ederim sana.
Geleceğiz, geleceğiz.
Siktir git hafta cumaya kadar gözüküyor.
He? Görüşürüz.
Hatta cumartesi.
Tamam.
Ramazan artık. Ramazan'dan sonra.